Vize ve finalde çıkmış limit soruları üç. Bu videomuzda Münih Teknik Üniversitesi iki bin on dokuz yılı final sınavında çıkmış bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen limitlerin sonuçlarını bulunuz. A şıkkıyla başlıyoruz. Limit n sonsuza giderken bir eksi iki n bölü karekök içinde iki n kare eksi dört n artı bir. Kesirli ifade var iken sonsuza gitme durumunda kök varsa öncelikle kök içinde en büyük derecelinin parantezini alıp o kökü sadeleştirerek, kökten kurtararak bu işi başlamalıyız. Başka türlü çözülür mü? Çözülür tabii ki. Benim tercih ettiğim bu yol. bir eksi iki n kök içinde en büyük dereceli olan n karenin parantezini alıyoruz. iki eksi dört bölü n artı bir bölü n kare. Buradaki eksi dört bölü n, n sonsuza giderken sıfıra gider. bir bölü n kare sıfıra gider, yani sıfıra yaklaşır sonucu. Kökün içinde iki n kare kaldı. Limit n sonsuza giderken bir eksi iki n bölü aşağıda da kök içinde iki n kare kaldı. iki kökten dışarıya çıkamaz. Limit n sonsuza giderken bir eksi iki n bölü kök iki çarpı n kare ise kökten dışarıya mutlak değer n içinde çıkartılır. Eğer n artı sonsuza gidiyorsa mutlak değer n, n olarak çıkar dışarıya. Eğer n eksi sonsuza gidiyorsa içerisi eksi olduğu için dışarıya artı çıkartabilmek için eksiyle çarparak çıkartırız. Yani eksi n çıkar dışarıya. Devam edelim. Burada n olarak çıkacak. Limit n sonsuza giderken bir eksi iki n bölü kök iki n. Kök iki n. Yukarıyı ve aşağıyı n parantezine alırsak bir bölü n eksi iki. Burada kök iki. N'ler birbirini götürdü. bir bölü n, n sonsuza giderken sıfıra yaklaşır. Yukarıda kala kala eksi iki kaldı. Aşağıda ise kala kala kök iki kaldı. Hadi bunu da eşleniğiyle çarpalım. Kök iki ile eksi iki kök iki bölü ikiden eksi kök iki olarak bu limitin sonucunu bulmuş oluruz. Oldukça klasik bir sonsuza giden limit sorusudur. Şimdi gelelim B şıkkına. Bunu da farklı bir renkle yapalım. Limit x sıfıra giderken e üzeri x eksi iki artı e üzeri eksi x bölü x kare. Sıfırı götürüp koyarsak buraya e üzeri sıfır bir eder. Eksi iki. Sıfırı koyarsak e üzeri sıfır bir eder. Bölü sıfırı aşağıya koyarsak sıfır eder. sıfır bölü sıfır durumu ile karşı karşıyayız.
Tamam. L'Hopital kuralı uygulayacağız. Payın paydanın ayrı ayrı türevlerini alacağız. Limit x sıfıra giderken bunun türevini, bunun türevini alıyoruz. E üzeri x'in türevi e üzeri x'tir. Eksi ikinin türevi sıfırdır. E üzeri eksi x'in türevi e üzeri eksi x çarpı üssünün türevi olan eksi birdir. Bölü x karenin türevi iki x'tir. Şimdi sıfırı tekrardan koyarız. Sıfırı koyduk, e üzeri sıfır bir etti. Sıfırı koyduk, e üzeri sıfır bir etti ama eksi bir ile çarpıyoruz. Eksi bir. Sıfırı aşağıya koyduk, sıfır. Halen sıfır bölü sıfırdayız. Tekrar L'Hopital kuralı. Limit x sıfıra giderken payın ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. E üzeri x'in türevi e üzeri x. E üzeri eksi x'in türevi e üzeri eksi x'i aynen yazacağız. Çarpı üssünün türevi eksi bir gelecek. Buradaki bir de eksi bir yanında var. Eksi eksi birbirini artı yapacaklar. Artı e üzeri eksi x olacak orası. Bölü aşağının türevi iki. Sıfırı tekrardan koyuyoruz. E üzeri sıfır bir. E üzeri sıfır yine bir. Bölü iki. iki bölü ikiden de bu limitimizin sonucu birdir. Şimdi gelelim C şıkkına. Onu da farklı bir renkle yapalım. Şimdi n'inci dereceden bir kök görüyoruz. N'inci dereceden kök burada duruyorken n sonsuza giderken bu sonsuza gider, sonsuz derece kök gibi düşünmeyip bunu üslü hale getirmeliyiz ilk iş. Sonsuza giden limitlerde kök derecesine n yazıldıysa bunu üslü olarak yazdığımızda olayları anlayabiliriz. Limit n sonsuza giderken dört artı n eksi bir bölü n artı bir üzeri bir bölü n. Bu içerisinin üssü birdir. bir bölü n şeklinde o kökten kurtardık. Şimdi n sonsuza giderken bu ne yapıyor? Bu dördün sonucu dört eder. Buraya geldiğimizde burayı n parantezine alırız. bir eksi bir bölü n. Burayı n parantezine alırız. bir artı bir bölü n. N'ler birbirini götürür. bir eksi n, bir artı n sıfır ederler. bir bölü bir kalır. Veya payın paydanın dereceleri aynıdır. Katsayılar oranından bir çıkıyor da diyebilirsiniz burada. Yukarısı ise bir bölü n. N sonsuza giderken bir bölü sonsuz olur. bir bölü sonsuz sıfıra gider. Yani burası beş üzeri sıfır eder ki bunun sonucu da birdir. Aslında oldukça basit bir soruydu. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.